Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün telefonunuzu şarja takınca ses gelmesini ayarlayacağız.
Aga şarjım bitiyor, şarja tak.
Eğer telefon kaydettiyse zaten az önce sesi söyledi. Benimkinde arka şarjım bitiyor. Şarja tak var. Siz istediğiniz yapabilirsiniz. İlk önce Play Store'a giriyoruz ve buradan Macro Droid buna giriyoruz. Ve burada zaten direkt çıkıyor.
Aga şarjım bitiyor, şarja tak.
Burada hani burada çıkıyor. Arlosoft yapmış. Bunu açıyorsunuz yüklediğinizde. Zaten hızlı yükleniyor. Ve burada gördüğünüz gibi birkaç şey var. Makro sihirbaz ekleye tıklıyoruz. Ve buradan pil güçe basıyoruz. Ondan sonra buradan şarj cihazının takılması, çıkarılması var. Evet, devam ediyoruz kısa bir aradan sonra. Buradan pil güce basıyoruz. Makro Droid özgü değil. Hatta göstereyim. Şuradan. Bakın böyle bir sekme açılacak. Hatta en baştan yapayım. Makro sihirbaz ekle diyoruz. Bastık. Ondan sonra pil güç simgesine basıyoruz. Bastık. Ondan sonra buradan şarj cihazının takılması, çıkarılması var. Buna tıklıyorsunuz. Buna tamam, tamam diyorsunuz. Oldu. Şimdi üst tarafta eylemler var. Eylemliyim şakası. Eylemler var burada. Giriyoruz. Buradan cihaz eylemleri var. Bakın. Cihaz eylemleri. Bir dakika. Burada cihaz eylemleri. Buna tıklıyoruz. Ondan sonra burada metni konuş var. Metni konuş. Burada. Buna tıklıyoruz. Buradan mesela şarjımı dızladılar. Ya da yok. İşte buraya bir şey yazıyorsunuz. Aga beyaz yok. Yazdık. Tamam. Test ediyoruz.
Aga B. Aga B.
Tamam. Ondan sonra buna basıyoruz. Marcus girin. Ben agam yazıyorum. Ve reklam. Ve oldu. Şimdi
Aga şarjım bitiyor, şarja tak.
Sonra ben de bu oldu. Burada makrolara basıyoruz. Burada bu var. Tabii ben şimdi bunu sileceğim. Çünkü bende var. Burada ben gördüğünüz gibi 4 tane şey yaptım. VPN durumunun etkin değişmesi, şarja bağlandığında neyi, şunu da sil. Bu. Bu kadar kolaydı. Görüşürüz sonraki videoda.